Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte arkadaşlar, Hande Erçel Nocturne'nin bugün düzenlenen etkinliğine katıldı ve bu tanıtımdan olan muhteşem ilk kareni ben de anında sizlerle paylaşmak istedim. Biraz sonra ise sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlayacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.